Merhaba arkadaşlar. Bugün deve kuşu yumurtasına benzeyen güzel sütlü bir tat yapacağız. Bunun için öncelikle muhallebisi için 1 çay bardağı toz şekerimizi koyduk. 1 çay bardağı nişasta koyduk. Mısır ya da buğday fark etmiyor. 6 çay bardağı yağlı süt kullandım. Orta ateşte kaynattım, koyulaştı. En son kapatmadan önce vanilyasını ekledim. Hazırladığım muhallebiyi ben derin ıslanmış bir kaseye koydum arkadaşlar. Ardından iç jölesini hazırlamaya başladım. 6 çay bardağı taze sıkılmış portakal suyu kullandım. 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı nişasta kullandım. Ve bu güzel koyulaştı. Ardından kasenin içindeki muhallebinin üzerine dökeceğiz şimdi. Üzeri birazcık kabuk bağlamış muhallebimin arkadaşlar. Siz onu bir çatal yardımıyla aralayın. Arasına daha rahat girsin jölemiz. Yukarıdan döküyoruz bu şekilde. Döktükten sonra üstüne streç film yapıp bir iki tane kürdan yardımıyla delin dolap. Bir gece buzdolabında beklettim. Ve ertesi günün tabağımızı üstüne koyup ters çevirdim. Çok rahat çıkıyor içerisinde. Çünkü kabımızı önceden ıslatmıştık. Evet, gördüğünüz gibi üstünde bol Hindistan ceviziyle süsledim. Çok pratik, hafif bir tatlı arkadaşlar. Tavsiye ederim denemenizi. Gördüğünüz gibi jölemsi bir kıvam var. YouTube kanalımda daha detaylı izleyebilirsiniz. Memnun olurum. Hayırlı ve huzurlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın.